Referanslere geliyorum. Bu ayrı proje çünkü. Add reference diyerek Visual Basic'imizi ekliyoruz. Tamam. Ee, bir tane bir form koyuyoruz. Personel sayfası diyelim ona. Lütfen izleyelim ama. Rica ediyorum. Ee, geliyorum buraya. Bir tane buton, bir tane de list box ekliyorum. Abi yazmayın, bence izleyin beni. Bak, yol çiziyorum. Ondan sonra evet, şuraya şöyle büyütüyorum. Personel bilgilerini yazacağız. Şuraya butonu koyduğumda hemen yukarıya önce using diyorum. Microsoft Visual Basic'i koyuyorum. Bakın, adım adım anlatacağım. Koyacağım. Önce kütüphanelerimi bekleyeyim. Using e, system nokta collections'ımızı ekleyelim. Şimdi butona bastığımda şunun olmasını istiyorum ben. Ee, personel giriş olacak. Bunları bir yerde tutacağım. İşte sıralı listeleme falan olduğu için ben bir sorted list yapayım bunu. Sorted list. Generic veya non-generic seçebilirim. Ben generic seçiyorum. Int diyorum. Yani key'leri böyle olacak diyorum. Value'ya geliyorum. Value'ya da personel tipinde value'larımı tutacağım diyorum. Okey mi? Tamam. Sonra buraya personel listem diyeyim. Eşittir new sorted list. Tamam. Yapımı oluşturdu. Başlıyorum şimdi. Şimdi bakın. Önceki şeyde dizi yapıyorduk. Dizide sormamız gerekiyordu. Çünkü dizinin açılma kuralı neydi? Kaç elemanla açılacağını bilmesi gerekiyordu dizi, değil mi? Ne diyorduk? İşte mevcudu girin ya da ürün sayısını girin gibi gibi gibi. Burada böyle bir şey dememe gerek yok. Zaten sonsuz bir torba açmış oluyorum ben. İçine gir bilgi girildikçe girecek. Hatta array resize'e bile gerek duymayacağım. Ve sonra döngüyü nasıl açıyordum hatırlayın. Döngüyü şöyle açıyordum. Diyordum ki, döngüyü açarken de diyordum ki for sıfırdan başla dizinin elemanı sayısıyla. Şu anda benim nasıl bir döngü açmam lazım? Sonsuz bir döngü açmam lazım. Niye? Kaç tane eleman gireceğini biliyor muyum personel? Bilmiyorum. Değil mi? O yüzden bakın diyorum ki while true. Ne demek while true?
Sonsuz.
Sonsuz dön. Bu döngü ben kesmediğim sürece, break yapmadığım sürece dönecek. Hep aynı şeyi yapacak benim için. Burada başlayacağım ben. Pe- hemen direkt personel girişiyle başlamıyor muyum zaten? Diyorum ki personal yeni per eşittir new person. İlk personelimi oluşturuyorum. Dönecek ikinci personel, üçüncü. Ben devam edecek misiniz dediğim sürece böyle gidecek adam. Başlıyorum bilgilerini almaya. Ee, şurada şey, özür dilerim, noktalı virgülü koymadım. Başlıyorum. İşte önce personelimizin numarasını sorsun. Convert to int otuz iki.
Başlıyor. Diyorum ki e, interaction input box, hep aynı mantık. Bilgiyi alıyoruz, atıyoruz. E, personel no giriniz diyorum. Virgül. Per ad soyad diyorum. Eşittir. Hemen şunu alıyorum. Convert'e gerek yok. Kontrol V'yi çakıyorum. Personel ad giriniz. Ad soyad gireceğiz. Virgül. Bir de ne var? Personelimizin neyini girmemiz lazım? Kıdem yılını. Doğru değil mi? Personel kıdem. Geliyorum abi. Şuradan da şunu alayım. Kontrol C diyeyim. Kontrol V diyeyim. Kıdem yılı giriniz dedim. Niye hata vermiş olabilir sizce?
Hayır.
Aferin. Bekliyorum üzerinde şöyle. Bak diyor ki adam byte. Ben ama to int otuz iki, yani integer'ı byte'a sokmaya çalışıyorum. Olmaz. To byte. Personelim oluştu. Şimdi personelim kanlı canlı hale geliyor. Numarasını aldı beş. Tuncay. Kıdem yılı yirmi. Ama ne ihtiyacımız var personelimizin? Hangi bilgisine ihtiyacımız var bizim? Maaşının da hesaplanmasına. Maaşı dışarıdan veremiyoruz zaten. Sistemin içeride sistem kendi hesaplıyor. Hemen şuraya geliyorum. Oluşturduğum yeni personelin maaşını hesapla dediğim anda bu metot personel maaşını hesaplayıp maaş özelliğini bulmuş oluyor ve eklemiş oluyor. Kaybolmasın diye nereye koyacağım bunu? Sorted listeme personel listem diyorum. Nokta add diyorum. Bana diyor ki key ver integer olarak ve personel tipinde de value'mu ver diyor. Doğru mu? Ben diyorum ki key'im şudur. Yeni personelimin az önce girmedik mi? Personel numarası key olacak. Kendisi de yeni personel kendisi de benim volume olacak. Gidecek bunu torbanın içine koyacak. Sonra dönecek. Bunu sonsuz kere yapar. Ama biz ne yapmamız lazım arada istediğimiz zaman çıkmamız gerekiyor. Çok basit. C diyorum yine. Olayı biliyorsunuz zaten. Hatta int C diyorum. Çok özür dilerim. Eşittir. E, convert to int otuz iki. Interaction. Message box. Yani kullandığımız şey. Diyorum ki devam edecek misiniz? Sorumuzu sorduk. Virgülümüzü çaktık. Message box stilimizi verdik. Yes, no. Tamam. Şimdi eğer adam çıkacağım diyorsa hayır demiş demektir. If diyorum. Cevap eşit eşit yedi ise kardeşim döngüyü bitirecek. Giriş işlemi tamamlandı. Hemen bunun arkasından neyi sormamız lazım? Artık bu kadar da yapmayayım. Burada da artık giriş işini yaptı adam. Sonra az önceki seçeneklerimizi soracağız işte. Seçin diyeceğiz. E, ne yapmak istiyorsunuz? Onu mu yapmak istiyorsun? Bunu mu yapmak istiyorsun? Sonra switch case'de de ona göre işleri yapacağız. Yani bilgi alışı bu kadar basit. Evet, top sizde.